Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiremco Impala'nın detaylı incelemesini yapacağız. Daha önce bir video yapmıştım. Orada da bayağı bir detay verdim. Şimdi daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu normal bir Android Box değil. Bu uydu tunelli bir Android Box. O yüzden diğer Android Box'larla karşılaştırmamak lazım. Yani eğer uydu ihtiyacınız yoksa bu cihaz sizin için mantıklı olmaz ama uydu ihtiyacınız var ve tek cihazla birleştirmek istiyorsanız bu cihaz sizin için mantıklı olur. Bunu da belirttikten sonra teknik özelliklerle başlayalım. Daha sonra detaylandırarak devam edelim. Impala Amlogic'in S dokuz yüz beş X üçünü kullanıyor. Bunun biliyorsunuz hem bir nokta yedide çalışan versiyonları var hem de bir nokta dokuzda çalışan versiyonları var. Bu bir nokta dokuz gigahertz'de çalışıyor. dört çekirdekli ve Cortex A elli beş mimarisini kullanıyor. Grafik gücünü de Mali G otuz birden alıyor. Cihaz kendi üzerinden iki gigabayt D D R üç RAM ile geliyor ve on altı gigabayt depolamaya sahip. Bu on altı gigabaytın on buçuk gigabaytı boş geliyor. Siz eğer depolama alanı yetmezse ve isterseniz U S B bellek, harici hard disk gibi bir şey takıp onu dahili depolamaya birleştirebiliyorsunuz. Mesela on altı gigabayt bir U S B bellek taktınız, onu biçimlendiriyorsunuz, o dahili depolamaya katılıyor. Atıyorum Asphalt'ı indirdiniz, P U B G'yi indirdiniz. Onu U S B belleğin üzerine atıyorsunuz, oradan çalıştırabiliyorsunuz. Tabii ki microSD kart desteği var. Onu da kullanarak dahili depolamayı büyütebiliyorsunuz. Burada şunu da belirteyim, eğer U S B belleği dahili depolamaya katmak istiyorsanız U S B üç portunu kullanın. Çünkü hız olarak U S B iki ve microSD kart girişi size yeterli olmayacaktır. Cihazın kablosuz bağlantı seçeneklerine geçelim isterseniz. iki nokta dört gigahertz Wi-Fi'yi destekliyor, beş gigahertz Wi-Fi'yi destekliyor, yüz megabit Ethernet girişi var. Bluetooth dört nokta iki desteği de bulunuyor. Burada beş gigahertz önemli arkadaşlar. Genelde pek böyle cihazlara koymak istemiyorlar. Diğer cihazlarda da aynı şey geçerli. Yani alırken bu beş gigahertz'e dikkat edin. Çünkü burada ben mesela GeForce Now'ı denedim. beş gigahertz olmasa sıkıntı yaşıyoruz. Bu cihazın üzerinde bir de I P T V Stream özelliği var. Yani uydu yayınını evinizin içinde ya da iş yerinde nerede kullanıyorsanız cep telefonunuzdan, bilgisayarınızdan falan izleyebiliyorsunuz. Orada da beş gigahertz size büyük kolaylık sağlıyor. Eğer N A S cihazı gibi bir donanımınız varsa ya da modeme bir U S B hard disk falan takılıysa, yani kablosuz bir aktarım yapmak istiyorsanız da beş gigahertz sizin için avantaj oluyor. Aldığınız her cihazda bence bunu arayın derim. Tuner özelliklerine baktığımız zaman da D V B S iki, D V B T iki ve D V B C'yi görüyoruz. Yani nedir bu? Dijital karasal yayın, dijital uydu ve kablo yayını destekliyor. Burada şundan da bahsedelim. Daha önceki videoda da söylemiştim zaten. Bu cihaz donanım olarak ve giriş çıkış portu olarak Mecool K beşin aynısı. Ancak yazılım olarak Türkiye'ye göre uyarlandı. Hem Android kısmı hem de uydu kısmı yazılım olarak değiştirildi. Yani siz Çin'den Mecool K beş alırsanız yazılım olarak aynısı gelecek diye beklemeyin. Hem sinyal hem de frame sorunları yaşayabilirsiniz. Bu cihaz yaklaşık bir senedir uğraşılıyor. Yani bunun frame sorunları ve sinyal sorunları düzeltildi. Bunu da belirteyim çünkü direkt olarak Mecool K beşi de yurt dışından falan almak isteyebilirsiniz ama onda öyle sorunlar karşınıza çıkar, aklınızda bulunsun. Şimdi de Hiremco Impala'nın detay özelliklerinden biraz bahsedelim. Mesela kutu içerisinden zaten bahsedeceğim ama şöyle bir buçuk metrelik H D M I iki sıfırı destekleyen bir kablo geliyor.
Bunu normalde elli T L'ye falan satıyorlar. Yine Hiremco marka bir kablo bu. Güzel bir kablodur. bir buçuk metrede uzunluğu var. Bir yıl ücretsiz I P T V hizmetini de size veriyorlar. Siz isterseniz, yani bir yılın sonunda isterseniz satıcıdan uzatabiliyorsunuz. Özel bir I P T V uygulamaları var. Bunu hem bu uygulamada, yani kendi verdikleri ücretsiz I P T V'de kullanabiliyorsunuz. Hem de kendi I P T V listeniz varsa orada o uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Tabii ki burada bu uygulamalara mecbur değilsiniz. Siz isterseniz T V Mate gibi filan bir I P T V uygulaması kurup da kullanabiliyorsunuz. Orada bir sınırlama yok. Sadece kendi verdikleri ücretsiz I P T V sadece kendi uygulamalarında ve kendi cihazlarında çalışıyor. Diğer yerlere aktaramıyorsunuz. Burada şunu da belirteyim arkadaşlar. Videonun altına ben bir link koyacağım. Hem açıklamalara hem de yorumlara. O linke girerek hem uydu kısmını detaylı olarak görebileceksiniz hem de I P T V uygulamaları ve I P T V'nin çalışmasını detaylı olarak görebileceksiniz. Ben telifsel içerikten dolayı bu videonun içine koyamadım. O yüzden onu ayırdım. Kapalı bir link olarak, yani YouTube'da arayarak bulamayacaksınız. Sadece o linkten girip izleyebileceksiniz. Orada detaylı olarak hem kanal kalitelerini hem geçiş hızlarını, her şeyi göreceksiniz. Tüm ayarları falan, yani uydu kısmında tüm ayarları falan göstereceğim. Zaten Android'in ayarlar kısmını bu videoya ekleyeceğim. Az bir şey bahsetmiştim. Cihazda I P T V stream özelliği var. Yani nedir? Uydu yayınlarını cep telefonunuzdan falan izleyebiliyorsunuz. İsterseniz mesela U S B taktınız, diyorsunuz ki buna bir M üç U dosyası yarat. Size bir M üç U dosyası, yani I P T V uygulama dosyası yaratıyor. Onu gidip I P T V uygulamasından, mesela cep telefonunuzdan, bilgisayardan, tabletten filan kullanabiliyorsunuz. Yani evin içinde aynı ağda olacaksınız. Evden kastım bu. Aynı ağda uydu yayınlarını telefonunuzdan, mobil cihazlarınızdan izleyebileceksiniz. Bu özelliği de destekliyor. Ancak şunu belirteyim, bu özellik aktifken kanal kayıt özelliği çalışmıyor. Bu özelliği kapatıyorsunuz, sonra kanal kaydı normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki buradan da anlayacağınız gibi uyduda kanal kayıt özelliği bulunuyor. Cihazla birlikte normal kızılötesi kumanda geliyor. Air kumanda yok. Kumandada da bazı arkadaşlar merak ediyor. Sesli arama yok arkadaşlar, onu belirteyim. Mouse modu bulunuyor. Zaten kumandadan biraz sonra detaylı olarak da bahsedeceğim. iki yıl garanti hizmetleri var. Üretimi de Türkiye'de yaptıkları için fiyat biraz daha aşağı geldi. Bazı arkadaşlar fiyatı pahalı dedi. Ancak dikkat ederseniz bunun benzeri cihazlarda fiyatlar hep yüksek. Hatta şunu da söyleyeyim, videonun sonunda söyleyecektim. Normal mecool K beşi getirip satanlar var. Onlarda bile en ucuz fiyat dokuz yüz elli T L. Bazı diğer markalardan önerilerde bulunmuş arkadaşlar. Daha düşük donanımda ve daha düşük yazılımda, hatta Android altı falan var. Onlarda bile fiyat ya buna çok yakın. Mesela Android altı kullanan bir cihazı yedi yüz elli liraya satıyorlar. Android yedi kullanan cihazlar bin iki yüz elli lira filan. Bunun fiyatı donanım özelliklerine göre o yüzden normal oluyor. Hatta ben geçen videoda Türkiye şartlarına göre fiyatı uygun demiştim. Onu bu yüzden söyledim. Birebir aynı cihazın yazılımı hiç geliştirilmemiş. Yani hediyesi filan da yok. Yani H D M I kablo yok, I P T V yok, hiçbir şey yok, garantisi yok. dokuz yüz elli T L'ye satıyorlar. Bunu şu anda sekiz yüz altı T L'ye falan satın alabiliyorsunuz. O yüzden fiyatı uygun demiştim. Yurt dışından da alsanız altı yüz altı yüz elli lira, üzerine de vergiler gelecek. Yine aynı yere gelir, belki daha pahalıya gelir ve yazılım sorunları da karşınıza çıkacak. Tabii burada şöyle bir şey de var. Bizim istediğimiz şey kullanıcının doğru ürüne ulaşması. Eğer sizin bildiğiniz bu cihazdan daha iyi, bu cihazdan daha uygun başka modeller varsa onları da yorumlarda yazın. Diğer arkadaşlar da görsün. Sonuçta bizim istediğimiz şey insanların ihtiyacı olan ürünü doğru bir şekilde satın almaları. Şimdi biz giriş çıkış portlarıyla tasarımla falan devam edelim. Kutu içeriğinden bahsedelim. Kutu içerisinden cihazın kendisi geliyor.
Şu şekilde beyaz bir kumanda geliyor. Hiremco'nun önceki Android cihazlarında da aynı kumanda vardı. Onlarda siyahı vardı. O cihazlarda verilen kumanda ile bu cihazda verilen kumanda aynı arkadaşlar. Birbirlerinde kullanabiliyorsunuz. Yani bu kumandayı diğer Android Box'larda, Hiremco'nun diğer Android Box'larında kullanabiliyorsunuz. Plus serisinde. Plus serisinin kumandasında bunu da kullanabiliyorsunuz. Yine Air kumanda falan kullanma şansınız da var. Orada bir engel bulunmuyor. Cihazla birlikte bir buçuk metre H D M I kablo geldiğinden bahsetmiştim. İki tane kalem pil geliyor Hiremco marka. Yanında on iki volt iki amperlik adaptör geliyor. Bu beş voltla çalışmıyor, aklınızda bulunsun. U S B'den falan bunu çalıştıramazsınız. Boot ekranına geçiyor ama sonra reset atıyor. Bir de kullanım kılavuzu bulunuyor. Kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi giriş çıkış portlarına bakalım. Cihazın yan yüzünde microSD kart girişi, U S B iki ve U S B üç var. Onun yanında şurada şeffaf hem bildirim ledi hem de açma kapama tuşu var. Şu üstten açma kapama olarak basabiliyorsunuz ya da uyku olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu da kapalıyken kırmızı, açıkken mavi olarak yanıyor. Herhangi bir L C D ekran bulunmuyor arkadaşlar. Arka tarafa baktığımız zaman güç girişi, on iki voltluk güç girişi. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü bazı arkadaşlar beş voltla karıştırabiliyor. Onun yanında optik çıkış var arkadaşlar. Onun yanında H D M I var. Onun yanında Ethernet, onun yanında A V var. Onun yanında da tuneller var. Yani bahsetmiştim ya, uydu ve karasal tuneller bulunuyor. Söylediğim gibi cihaz mecool K beş ile donanım olarak ve giriş çıkış olarak aynı ama yazılım olarak bu cihaz daha fazla geliştirildi. Sinyal sorunları falan giderildi. Bunu ara ara söyleyeyim ki en azından insanlar karıştırmasın, yani sonra mağdur olmasınlar. Şimdi de isterseniz kumandaya biraz yakından bakalım. Şu altta gördüğünüz gibi kızılötesi programlanabilir tuşlar var. Bunu da nasıl programlayacaksınız? Yukarıdaki güç tuşu ve mute tuşuna aynı anda basılı tutun. Güç tuşu kırmızı bir şekilde yanacak. Sabit yandıktan sonra bu aşağıdaki tuşlardan istediğinize bak-, basın. Mesela Power'a basın. Sonra da programlayacağınız kızılötesi kumandadan Power'a basın. Zaten bu ona kaydolmuş olacak. Sonra OK'ye bastığınız zaman tamamlanıyor. Bütün tuşları bu şekilde programlayabiliyorsunuz. dört tane tuş var. dördünü de bu şekilde programlıyorsunuz. Burada da hangi tuşlar var? Güç tuşu var, kaynak tuşu var. Yani H D M I'dir, T V'dir, onların geçişini yaptığınız tuş var. Ses arttırma ve azaltma tuşları var. Diğer işte televizyonunuzun kumandasını buna tanımlayacaksınız diyelim. Oradaki işte ses kısma açma tuşlarını falan buraya tanımlayabiliyorsunuz. Sonra bakmaya devam edelim isterseniz. Burada da ileri geri sarma, atlama tuşları falan var. Kayıt tuşu var, favori tuşu var. Bu P V R tuşuna bastığınız zaman ekran kaydı yapabiliyorsunuz. Yani televizyon kanalını kaydedebiliyorsunuz. Tabii bunun için hard disk falan takmanız lazım. N T F S hard diskleri destekliyor. Ben dört terabayt taktım, sıkıntı olmadı. Onların üzerinde mouse modu tuşu var. Buna bastığınız zaman bir Air Mouse gibi değil ama böyle gerekli anlarda işinizi görebilecek bir mouse aktif oluyor. Onu kullanabiliyorsunuz. Onun üstünde Apps tuşu var. Bu da uygulamalara gidiyor. Yani Android'deki uygulamalar kısmına gidiyor. Bu ses kısmı açma tuşlarından falan bahsetmiyorum. Onları zaten detayda göreceksiniz. Onların üzerinde menü var. Bu menü önemli mesela. Buna basılı tuttuğunuz zaman çalışan uygulamalar açılıyor. Onları tek tuşla kapatabiliyorsunuz. Ben bunu özellikle istemiştim. Ben istediğim için bunu eklediler. Onun üstünde Home tuşu var. Buna bastığınız zaman Android ana ekrana gidiyor. Diğer tarafta uydu var. Mesela Android tarafındasınız. Bu uyduya bastığınız zaman uydu açılıyor. Home tuşunun üstünde de W W W var. Buna bastığınız zaman da web tarayıcısı açılıyor. Onu kullanabiliyorsunuz. Kumandanın üst tarafında da renkli tuşlar var. Bunlar hem uydu kısmında aktif oluyor. Mesela mavi tuşa basıyorsunuz, radyoya geçiyor.
Bunların hepsini aşağıdaki linkte bahsettim. Oradan bakabilirsiniz. Bu renkli tuşlar mesela I P T V uygulamalarında falan da kullanılabiliyor. Onların üstünde de E P G, info, altyazı ve ses tuşları var arkadaşlar. Bunlarla da işte mesela altyazı dilini değiştirebiliyorsunuz. Altyazının yanında ses dilini değiştirebiliyorsunuz. Öyle fonksiyonları değiştiriyorsunuz. E P G'ye bastığınız zaman da o kanalda bugün ne var, yarın ne var gibi bilgileri görebiliyorsunuz. Mesela ilginç bir şey daha söyleyeyim. Ben bayağıdır görmemiştim. Bu cihazda da Teletext var mesela. Sarı tuşa bastığınız zaman destekleyen kanallarda Teletext açılıyor. Bu da benim çok hoşuma gitti. Eskiden hatırlayanlar vardır. Bizim fakirlerin interneti oydu. Oradan bakardık bazı şeylere. Görünce hoşuma gitti diyebilirim. Kumandada unuttuğumuz bir şey kalmasın. Cihazın üzerinde H D M I C A C özelliği bulunuyor. Yani normalde kızılötesi kumanda olmasa bile televizyonunuz H D M I C A C'i destekliyorsa kumandaları ortak kullanabiliyorsunuz. Bu kumandanın yanında cihaza istediğiniz gibi Air kumanda bağlayabiliyorsunuz. Klavye bağlayabilirsiniz. Mouse takabilirsiniz. Onlarda hiçbir sınırlama yok. Mesela Bluetooth olduğundan da bahsettim. Bluetooth kulaklık bağlayabilirsiniz, gamepad bağlayabilirsiniz, ses sistemi bağlayabilirsiniz. Burada da sınırlama yok. Sorunsuz şekilde çalışıyor. H D M I A R C'ı da destekliyor. Bu da nedir? Mesela bu cihazdan filmi açtınız. Film sesini televizyona gönderir. Televizyonun üzerinde de ses sistemi bağlıdır. Direkt olarak oradan ses sistemine ses gider. Yani siz ayrıca buna ses sistemi için bir kablo bağlamanıza gerek kalmaz. Şimdi biraz da böyle hafiften uydunun özelliklerinden bahsedelim. Zaten daha detayları aşağıdaki linkten göreceksiniz. dört K yayınları destekliyor. Orada problem yok. C C Cam desteği var. I P T V streaming özelliğinden bahsettim. Kanalları kayıt özelliği bulunuyor. Tunellerini zaten söyledik. Belki merak edenler olabilir. T K G S şu an yok. Üzerinde çalışacaklarını söylediler ama gelir mi gelmez mi bilmiyorum. L C N diye bir merkezi sistem var ama o çok bizim işimize yaramıyor. Onu yok gibi düşünebilirsiniz. Kart modülünü sormuşlar. Üzerinde kart modülü yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da aynı anda birden fazla kanalı izleyebiliyor muyuz diye sordular. O özellik de bulunmuyor. Bir de şunu soranlar oldu. I P T V ile uydu yayınlarını birleştirebiliyor muyuz diye sordular. O da şu anlık yok. Ancak bana söylediklerine göre yazılımı geliştirmeye devam ediyorlar. İlerleyen zamanlarda gelir mi bilemem. Tekrar edeyim, uydu ile ilgili ve I P T V ile ilgili her detayı aşağıdaki linkten göreceksiniz. Onu mutlaka izleyin. Biz şimdi yazılımla Android marketine falan göz atalım. Cihaz Android sürümü olarak Android dokuzla geliyor. Port edilmiş Android dediğimiz cep telefonu Android'ini kullanıyor. Zaten markette telefonlarda gördüğümüz market. Versiyonunu da hemen söyleyeyim size. Android versiyonu yirmi dört nokta dört nokta yirmi üç tire yirmi bir arkadaşlar. En güncel versiyonu kullanıyor. Ana ekrana baktığımız zaman burası Hiremco'dan alıştığımız ana ekran tasarımına sahip. Buradaki ikonları değiştirebiliyorsunuz. Sadece sağ alttaki üç taneyi, yataydaki üç taneyi değiştiremiyorsunuz. Bunlar sabit kalıyor. Burada benim fark ettiğim tek sorun, orada dosya yöneticisi var. Ona bastığınız zaman A P K yükleyiciye gidiyor. Oradaki hatanın düzelmesi lazım. Normalde ona bastığımız zaman dosya yöneticisine gitmesi lazımdı. Orayı sabit yapmışlar. Aslında sabit yapmalarının sebebi şu. Bir tanesi ayarlara gidiyor, bir tanesi uygulama menüsüne gidiyor, bir tanesi de dosya yöneticisine gidiyor. Normalde değiştirmek istemeyeceğiniz şeyler ama orada bir hata olmuş. Orası A P K yükleyiciye gidiyor. O dosya yöneticisinin düzelmesi lazım. Burada şunu da belirteyim. Bu ikondan A P K yükleyiciye gidiyoruz dedim ya. Ancak burada dosya yöneticisi kullanma anlamında bir sıkıntı yok. Buradaki kısa yol yanlış yere gitse de siz normalde mesela menünün altına kısa yolları ekleyebiliyorsunuz. Oraya dosya yöneticisi ekleyip kullanabilirsiniz ya da uygulamalar menüsüne gidip oradan seçip kullanabilirsiniz.
Dosya yöneticisi kullanma anlamında bir sıkıntı yok. Sadece oradaki kısa yolda ufak bir sıkıntı var. Onu da yazılımla düzeltebilirler. Burada her detaydan bahsetmeye çalışıyorum ki aklınızda bir soru işareti kalmasın. Her şeyi atlamadan söylemeye çalışıyorum. Başlangıçta mesela uydu fonksiyonuyla başlıyor. Siz isterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. I P T V'ye de alabiliyorsunuz. Farklı bir uygulamaya da alabiliyorsunuz ama varsayılan olarak uyduyla açılıyor. Siz bunu sonradan değiştirebiliyorsunuz. Ana sayfanın alt kısmına kısa yollar eklendiğinden zaten bahsettik. Şimdi biz devam edelim. Ben normalde bu arayüzü seviyorum ama siz isterseniz farklı bir arayüzde yükleyebiliyorsunuz. Orada herhangi bir sıkıntı yok. İlk ana ekrandaki simgeleri nasıl değiştireceğiz diye soranlar olabilir. Orada OK tuşuna basılı tutuyorsunuz. Zaten menü açılıyor. Oradan istediğiniz kısa yolu seçip ekleyebiliyorsunuz. Bu da mesela benim özellikle istediğim bir şeydi. Bazı markalarda bunu desteklemiyorlar. Ben pek hoşlanmıyorum. O yüzden oradaki ikonların değişmesi benim çok hoşuma gidiyor. Bunun yanında yazılım kısmında şöyle bir hata da fark ettim. Ayarlar kısmında bazı yerlerde mesela görüntü ayarları kısmında İngilizce ifadeler var. Bunun da düzeltilmesi, yani Türkçe olması gerekiyor. yüzde doksan beş falan Türkçe ama yüzde beşlik bir kısımda ufak tefek yerlerde İngilizce ifadeler var. Şimdi isterseniz YouTube performansından bahsedelim. YouTube bu cihazda çok sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. sekiz K yirmi dört ve otuz F P S'e kadar videoları izleyebiliyorsunuz. Tabii ki bu benim söylediğim en yüksek performans. Yani sekiz K altmış F P S desteklemez. Ona zaten birçoğunun gücü yetmiyor. Ama sekiz K yirmi dört otuz F P S'e kadar sorunsuz izliyorsunuz. dört K altmış, dört K otuz, atıyorum bin seksen p altmış, bunlarda hiç sıkıntınız yok. Yağ gibi akıyor. Sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Zaten bu söylediğimiz şey S dokuz yüz beş X üçün genel performansı. Sıradan bir Android Box da alsanız bu donanımı, yani bu işlemci falan kullanıyorsa bu söylediklerimi yapar. Ben cihazın üzerinde YouTube Vanced'ı, Vanced Müziği, Smart YouTube'u ve Smart YouTube Next'i denedim. Hepsi sorunsuz çalıştı. Merak edenler olabilir. Ben YouTube'da sesli kumandayı çalıştıramadım. Belki farklı bir kumanda denesek çalışabilirdi. Benim elimde bir tane sesli kumanda vardı. Onu denedim, onu çalıştıramadım. Sesli kumandayı görüyor ama sesi algılamıyor. Belki başka kumandayla çalışabilir ama bunu da belirtmiş olayım. Eğer aklında uydunun yanında YouTube'u da yüksek performansta kullanmak isteyen birisi varsa tek cihazda bunu halledebiliyor. Şimdi biz isterseniz Netflix'e, Amazon Prime'a falan geçelim. Bunları dört yüz seksen p olarak uygulamadan çalıştırabiliyorsunuz. Bu tarz port edilmiş Android'i kullanan her cihazda bu böyledir arkadaşlar. Hatta Netflix sürümünü de güncelleyemezsiniz, aklınızda bulunsun. Sadece bu cihaz için söylemiyorum. Tüm cihazlarda bu böyledir. Ve dört yüz seksen p çalışır. Kodi'nin içinden beş yüz kırk p çalışır. Ancak şöyle bir özellik var. Mesela Corelec sistemi var. Onu yükleyip bin seksen p yapabiliyorsunuz. Ben bunda çalıştıramadım. Hiremco'nun önceki Android cihazlarında, yani Plus serisinde onu yapmıştım. Videosunu da aşağıya eklerim. Oradan izleyip görebilirsiniz. Eğer sizde bunu destekleyen bir cihaz varsa o Corelec sistemini yaparak Netflix'i bu tip cihazlarda bin seksen p izleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlar neden yerli üreticiler bin seksen p Netflix ya da dört K Netflix yapmıyor diyorlar. Orada bir lisans sorunu var arkadaşlar. Bu cihazlar lisanssız cihazlar.
Onlar lisanslı cihazlarda Netflix'i yüksek çözünürlük çalıştırabilirler. Normalde mesela üç bin liraya satılan Beelink'in cihazı var. Onda bile Netflix dört yüz seksen p çalışır. Orada yani teknik bir sıkıntı var. Direkt olarak üreticinin ben parasını veriyorum, alıyorum diyebileceği bir şey değil o. Bunu özellikle söylüyorum ki yani bu tarz cihazları alanlar oluyor. Port edilmiş cihazları alanlar oluyor ama Netflix'i normal dört K kullanacağım zannediyorlar. En azından onlar için bilgi olsun. Corelec sisteminden bahsettik. Şimdi isterseniz diğer uygulamalardan bahsedelim. Turkcell T V Plus, beIN Connect, Vodafone T V, D Smart Go bunlar sorunsuz çalışıyor. Puhu T V, Exxen, Blue T V bunlarda da sıkıntı yok. GeForce Now da sorunsuz çalışıyor. Ben onunla da oyun oynadım. beş gigahertz olduğu için de yağ gibi akıyor. Sıkıntı olmadı. Sadece Tivibu Go'da root hatası veriyor. Her cihazda da bu karşımıza çıkıyor zaten. Tivibu'nun bunu düzeltmesi gerekiyor. Bazı arkadaşlar farklı A P K'larla çalıştırdık dediler ama stabil olmadığını söylediler. Onu da belirteyim. Şimdi kablosuz bağlantı, webcam ve dosya transferine geçelim. Webcam'de görüntü çalışıyor ama ses çalışmıyor arkadaşlar. Yani mikrofon aktif olmuyor. Ben ne kadar denediysem aktif edemedim. Hiremco'nun önceki Android Box'larında yani Plus serisinde webcam sorunsuz çalışıyordu. Yine onun videosunu da koyarım, bakarsınız ama bu cihazda sadece görüntü kısmı çalışıyor. Ben hem Skype'te hem de Zoom'da denedim. İkisinde de aynı. Cihazda D L N A, Miracast ve AirPlay kullanabiliyorsunuz. Bazı cihazlar bunu Chromecast olarak görüyor ama Chromecast olarak bağlanmıyor. Chromecast'in de farkı nedir? Mesela D L N A'de videoyu açarsın, onu yansıtırsın. YouTube'u yansıtırsın. Chromecast'te komple telefonun ekranını yansıtabilirsin. Yani sanki telefonun ekranı birebir televizyondaymış gibi kullanabilirsin. Bir oyuna girersin, o da girer. İşte uygulamaya girersin, o da girer. Ama D L N A'de sadece medya dosyasını yansıtırsın ya da YouTube falan gibi böyle şeyleri yansıtırsın. AirPlay'de de mesela MacBook'un vardır. Onu direkt olarak komple yansıtabilirsin. Telefonunu yansıtabilirsin. Orada bir sıkıntı yok. Dosya transferi için ben genelde Send Anywhere'i kullanıyorum ama sen istersen Send to T V falan da kullanabilirsin. N A S cihazı kullanabilirsin. Orada da bir sıkıntı olmuyor. beş gigahertz yine burada da avantaj oluyor. İsterseniz bunun üstüne hard disk takın, Samba server yapın. Bunu bir N A S cihazı gibi de kullanabilirsiniz. Yani böyle şeyler açık. Şimdi de video performansına geçelim. Benim her zaman kullandığım seksen üç gigabaytlık Blu-ray bir filmim var. Onu taktım, izledim. Hiçbir problem olmadı. Ne seste ne de görüntüde bir sıkıntı yok. H D R'da sorunsuz çalışıyor. Yine video testlerinde iki yüz megabit H iki yüz altmış beş ve H iki yüz altmış dört videoları denedim on bit olarak. Bunlarda da sıkıntı çıkmadı. Yüksek boyutlu fotoğrafları falan görüntüleyebiliyorsunuz. Bunlarda da problem yok. Yine yüksek boyutlu hard disk, U S B bellek böyle şeyleri takabiliyorsunuz. N A S cihazı bağlayabiliyorsunuz. H D R, Dolby Vision, Dolby Audio gibi destekler bulunuyor. İster kablolu ister kablosuz olarak ses sistemi bağlayabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de var. Bunun videosunu koyacağım ama bu videodan önce mi olur sonra mı olur bilmiyorum. Bazı Android Box'larda dizi film uygulamaları oluyor. Onları çalıştırırken bir hata veriyor. Yani browser bunu desteklemiyor gibi bir hata veriyor. Orada da Google Chrome'u silmeniz gerekiyor. Ben bu cihazda Google Chrome'u silmeden o dizi film uygulamalarını kullanabildim. Onu da belirteyim. Eğer sizde böyle bir browser hatası veriyorsa, yani tarayıcı hatası veriyorsa Google Chrome'u silin ya da varsayılan tarayıcıyı sil-, silin diyeyim direkt olarak. Çünkü her zaman varsayılan Google Chrome olmuyor. Onu sildikten sonra düzelmesi gerekiyor. Ben tabii ki tüm dizi film uygulamalarını denemedim ama denediklerimde bu şekilde problem olmadı. Şimdi de oyun performansına geçelim. Marketten indireceğiniz Asphalt'tır, Dead Trigger'dır, Beach Buggy'dir, bu gibi oyunları rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Bunlarda sıkıntı çıkmıyor. Bu cihazda root fonksiyonu olduğu için de burada gamepad'i tam olarak tanıtabiliyorsunuz. Yani tüm tuşları programlayabiliyorsunuz. O yüzden normalde dokunmatik destekleyen P U B G Mobile gibi oyunları da oynayabiliyorsunuz. P U B G Mobile'da hafif hafif kare atlamalar var ama oynama açısından oynanıyor diyebilirim. Zaten görüntüsünü koyacağım, oradan da fikir edinirsiniz. Android Market oyunlarının yanında emülatör yükleyip arcade oyunlarını, P S bir oyunlarını, P S P oyunlarını falan da oynayabiliyorsunuz. Orada da bir sıkıntı yok. Destekleyen oyunlarda iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Yani ikiniz beraber de çift gamepad takıp oynayabiliyorsunuz. Karşılıklı olarak mesela Tekken üçte dövüş edebiliyorsunuz. Söylediğim gibi root fonksiyonu olduğu için Panda Gamepad'i aktif edebiliyorsunuz ve tam olarak Gamepad'i gösterebiliyorsunuz. Siz isterseniz başka oyunlarda da programlayabilir ve kullanabilirsiniz. Oyun performansından sonra web tarayıcı kısmına geçelim. Burada haber sitesine girebilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Bunlarda sıkıntı yok. İstediğiniz tarayıcıyı yükleyebilirsiniz. Samsung olur, Edge olur, Mi Browser olur. Herhangi bir tanesini marketten yükleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ama dizi film siteleri çok fazla browser seçiyor arkadaşlar. Bu tarz Android cihazların hepsinde bu geçerli. Mesela X bir siteye giriyorsunuz, orada işte atıyorum Firefox güzel çalışıyor. Y bir siteye giriyorsunuz, orada işte Edge güzel çalışıyor. O yüzden böyle browserları denemeniz lazım. Bu tarz cihazların hepsinde aynısı var. Bazen de play tuşuna tıklanmıyor. O zaman da masaüstü modunda açın, tıklayabilirsiniz. Bazı yerlerde de mesela normal kumanda görmüyor. O zaman da böyle Air kumandayı ya da bu kumandanın üstünde olduğu gibi mouse modunu kullanmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada birden çok browser'ı denemeniz gerekebilir dedim ya. Markette birçoğu olduğu için onları direkt yükleyip kullanabiliyorsunuz. T V O S falan olsa orada daha sıkıntılı oluyor. En azından port edilmiş Android'de birçok şeyi yükleyip deneyebiliyorsunuz. Web deneyiminden sonra da isterseniz detaylı performans testlerinden biraz bahsedelim. En azından diğer incelemelerimdeki cihazlarla falan karşılaştırabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim. Mesela bunun ayarında normal iki gigabayt RAM'li, işte on altı gigabayt depolamalı. Yine S dokuz yüz beş X üçü kullanan bir Android Box'tan mesela Hiremco'nu incelemiştik ya, Nitro S iki Plus'ı. Ondan yaklaşık yüzde sekiz falan böyle performansı daha düşük. O da uydu tunerden kaynaklanıyor sanırım. Ama ben bunu kullanımda hissetmedim. Bu testleri yaptığım zaman hissettim. Onu ekleyerek de şimdi test sonuçlarına geçeyim. Geekbench dört ile başlayalım. Tek çekirdek yedi yüz yetmiş sekiz puan, çoklu çekirdek iki bin bir puan ve grafik işlemci performansı da bin dört yüz altmış yedi puan. Söylediğim gibi bu testlerin hepsini başka incelemelerle karşılaştırabilirsiniz. Diğer cihaz incelemelerinde de bunları veriyorum zaten. Geekbench beşe baktığımız zaman tek çekirdekte yüz dört puan ve çoklu çekirdekte üç yüz on dokuz puan. üç D Mark testinde Slingshot'ta dört yüz doksan beş puan. Genelde mesela burada beş yüz on puan filan alıyor S dokuz beş X üçler. Bu mesela dört yüz doksan beş puan aldı. Buradan da böyle farkı söylemiş olayım. Bellek okuma yazma testleri güzel arkadaşlar. Burada yüz megabayt okuma ve elli megabayt yazma değerleri görüyoruz. Genelde bunlar mesela yarı yarıya daha düşük olabiliyor. Burada bu değerler güzel. RAM hızına baktığımız zaman saniyede iki nokta bir gigabaytı görüyoruz. U S B ikinin hızlarına baktığımız zaman okuma yirmi bir ve yazma yirmi megabayt.
MicroSD kartta yine okuma yirmi, yazma yirmi megabayt bölü saniye. U S B üçün hızları saniyede yetmiş megabayt okuma ve saniyede kırk beş megabayt yazma değerlerini veriyor. Şimdi maksimum ısıdan bahsedelim isterseniz. Ben cihazda oyun oynarken, film izlerken vesaire her yerde denedim. En yüksek görebildiğim sıcaklık yetmiş altı derece. Oyunlarda filan genellikle yetmiş iki yetmiş üç derecelerde geziyor. Benim en yüksek gördüğüm de yetmiş altı derece. Hem harici hard disk takarak kullandım hem de normal bir şekilde kullandım. Yani hem hard disk takılı oyun oynadım hem de normal oyun oynadım. Hepsinde aşağı yukarı aynı değerleri veriyor. Şimdi de isterseniz güç tüketiminden bahsedelim. Cihaz minimum sekiz watt güç tüketiyor. Ortalama olarak dokuz on watt tüketiyor. Maksimumda da ben on beş wattı gördüm. Bu cihaz zaten on iki voltla çalışıyor. on iki volt iki amperlik bir adaptörü bulunuyor. Yani yirmi dört wattlık bir adaptör var. Maksimumda da on beş watt tüketiyor. Bunu da ne zaman tüketiyor? Mesela oyun oynuyorsunuz. Aynı zamanda da bir harici hard disk bağlı. O zaman en yüksek tüketimi görüyorsunuz. Videonun başında bahsetmiştim ancak tekrar edeyim. Bu cihazı U S B'den çalıştırmak isterseniz beş voltta çalıştıramıyorsunuz. Reset atıyor. on iki volt vermeniz gerekiyor. Bunu da söyledikten sonra biz devam edelim. Bence cihazdaki en önemli eksikliklerden bir tanesi T K G S'nin olmaması. Bir de depolama alanının boş olarak on buçuk gigabayt olması. Bahsetmiştim zaten U S B, microSD falan bunları ana depolamaya katabiliyorsunuz ama bununla uğraşmak istemiyorsunuzdur. Çok fazla oyun yüklüyorsunuzdur ya da çok fazla dosya atıyorsunuzdur. O zaman bu depolama sizin için yetersiz olabilir. RAM'den yana sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. dört gigabayt olsaydı tabii ki daha iyi olurdu. altmış dört gigabayt hatta yüz yirmi sekiz gigabayt depolama olsa daha iyi olurdu. Ama fiyatlar da vergiler de falan ona göre artıyor. Ben genelde burada RAM'den yana sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum söylediğim gibi ama depolamadan yana belki sıkıntınız olabilir. Orada da U S B belleği falan ana depolamaya katarsanız bir nebze rahatlarsınız. Bir de şundan bahsedelim. Bazıları bunu soruyor çünkü. Yukarıda bildirim paneli ve aşağıda sanal tuşlar oluyor. Bu cihazda o yok. Yani bu arayüzde onlar desteklenmiyor. Bazıları merak edip onu soruyor. Onu da bilgilendirmiş olalım. Videoda da bahsettiğim gibi cihazın üzerinde yazılımsal geliştirmeler devam ediyor. Umarım T K G S eklenir ve bu bahsettiğim yazılımsal sorunlar da giderilir. Şimdi biz sonuca gelelim arkadaşlar. Biraz videonun başlarında da bahsetmiştim ancak bu cihazın fiyatı sekiz yüz kırk dokuz T L, yani sekiz yüz elli T L diyebiliriz. Ancak ben sekiz yüz altı T L'ye falan ilanlar gördüm. Şu an sekiz yüz altı T L gibi bu cihazı temin edebiliyorsunuz. Muadillerine falan baktığımız zaman genelde bin liranın üzerinde fiyatlar var. Mesela Goldmaster'ın cihazını gördüm, bin liraydı. Spybox'lara baktım, bin iki yüz bin iki yüz elli liraydı. Redline vardı mesela yedi yüz elli lira ama o da bir gigabayt RAM, sekiz gigabayt depolama, Android altı ile falan geliyordu. Yani kıyaslanacak gibi değildi. Bunun birebir aynısı, yani mecool K beş olan modeli donanım olarak aynı ama dediğim gibi bu yazılım olarak farklı. Birebir aynısını Türkiye'de dokuz yüz elli T L'ye ve bin T L'ye satıyorlar. Hatta ben baktığımda hepsi burada da şöyle söyleyeyim. dokuz yüz elli T L gitti gidiyor da dokuz yüz elli, N on birde bin T L'ydi. Bu cihaz şu an sekiz yüz altı T L'ye alınabiliyor. O yüzden zaten ben Türkiye şartları için fiyatı uygun demiştim.
Bu cihazdan daha uygun bir alternatifiniz varsa tabii ki belirtebilirsiniz. Ancak alternatif sunarken şunu da unutmayın. Bu hem Android dokuzu kullanıyor hem uydu tuner var. Bunların ikisi bir arada bir cihaz sunmanız lazım. Siz isterseniz ikisini ayrı ayrı da alabilirsiniz. Burada sınırlama yok. Ancak bu cihazı değerlendirirken tabii ki tek cihazla değerlendirmek gerekir. Söylediğim gibi buna alternatif bir cihaz sunacak olursanız Android dokuz kullanan, böyle S dokuz yüz beş X üç ayarında işlemcisi olan, ne bileyim iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama falan bu ayarda bir cihaz buluyorsanız bundan daha uyguna falan onları da belirtirsiniz. Benim araştırmalarıma göre şu an Türkiye'de alınabilecek en uygun fiyatlı cihaz bu olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi sizlerin varsa bir alternatifi yorumlarda yazarsınız, konuşuruz. Evet arkadaşlar, sonuca gelecek olursak ben cihazı beğendim mi? Beğendim. Çok fazla oyun oynayan biriyseniz belki dediğim gibi depolama yetmeyebilir ama çok fazla oyunla falan işiniz yoksa yüksek kaliteli YouTube, yine oyun performansı iyi, uydu kalitesi ortalamalarda diyebilirim. Çok üst seviye bir uydu performansı yok, çok kötü bir performans yok, ortalarda diyebilirim. Bunların hepsini sunan bir cihaz, memnun edeceğini düşünüyorum. Bu cihazın fiyatının muadillerine göre biraz daha düşük olmasının bir sebebi de şu arkadaşlar. Türkiye'de üretim yapıyorlar. Bu yüzden de devlet bir vergi indirimi sunuyor. O yüzden biraz daha fiyatı aşağı çekebiliyorlar. İlerleyen zamanlarda fiyatı nasıl değişir bilmiyorum ancak ben şu anda tek bir cihazda hem uydu hem Android istesem bu cihaz benim için uygun olurdu. Videonun başında da söylediğim gibi hem I P T V hem de uydu performansını aşağıdaki linkten izleyeceksiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.